Gençler selamlar, herkese merhabalar. Sınav adayı sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz orijinal yayınlarından çok güzel bir tane dik üçgende açı sorusu. Çizdirmeli bir soru. ÖSYM bazen böyle sorular soruyor arkadaşlar. Bunlara alışmanız gerekecek. İsterseniz videoyu durdurun, biraz uğraşın, sonra benim çözüme bakın. Diyor ki AB diktir ABC, AB diktir BC olan bir ABC dik üçgeni çiziniz. Hadi çizmeye çalışalım bir tane dik üçgen. Ama B köşesi dik köşe olacakmış arkadaşlar. Diyorum ki şöyle bir şey olsun. Ben hemen onu isimlendireyim. A burası, B burası arkadaşlar 90 derece. Çünkü AB diktir BC demiş. Şurada arkadaşlar C diyorum. Sonra diyor ki D elemandır AB noktası alıp DC'yi çiziniz diyor. Yani AB üzerinde bir tane D noktası al. Burası D olsun dedim. DC'yi çiz kardeş diyor. Ben de şöyle DC'yi arkadaşlar çizeyim. Sonra diyor ki E elemandır DC alıp, yani DC üzerinde bir E noktası al diyor. DE ile EC eşit olacak şekilde bir E noktasını alıp AE'yi çiz. O zaman ben de diyorum ki tam ortadan alacakmışım. Şurası E olsun arkadaşlar. DE ile EC eşit olsun. Sonra AE'yi çiz diyor kardeş. AE'yi şöyle bir çizdim. Tamam. Sonra aşağıda demiş ki AB, BC ve AE eşitmiş. Arkadaşlar AB'ye yılan koydum. BC'ye de yılan koydum. AE'ye de şu şekilde yılan koydum. Buna göre EAC, EAC yani bize adam şuradaki arkadaşlar küçük açıyı şöyle göstermeye çalışayım. Bana kardeşim şuradaki alfayı soruyor. Ben bunu arıyorum. Bir kere baktım arkadaşlar B açısı 90 derece. Dikkatli bakın, 90'ın kolları aynıysa bir kere ABC üçgenimiz 45 45 90 üçgeni olduğu için şurası kesinlikle arkadaşlar şöyle geri alayım hepsini. Şurası arkadaşlar 45. Bakın burası hepsi 45. Burası hepsinin 45 olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki şurayı bulursam sonra 45'ten çıkarırım, alfayı bulurum diyorum kendi kendime. Peki onu nasıl bulabilirim? Şuradaki orta noktayı gördüm ya arkadaşlar. Bakın DE ile EC eşitmiş ya. Bu orta noktayı görünce hemen aklıma orta taban geldi. Nasıldı orta taban? Arkadaşlar iki üçgenin orta noktasını birleştirdiğiniz zaman orta taban oluşuyordu. Orta taban tabana paraleldi ve yarısıydı. Bakın diyorum ki bu E noktası DC'nin orta noktası. Şurası D'ydi hatırlayın. Ben de diyorum ki şu DB'nin orta noktasını alıyorum. İşte ona F gibi bir şey diyeyim. Şu DF ile FB eşit olsun. Sonra ben şu F ile E'yi şöyle birleştirirsem arkadaşlar. İşte bakın şunun adı arkadaşlar, şunun adı orta tabandır. Taban kim peki? Şöyle bir daha çizmeye çalışayım. Bakın bunun adı orta tabandır arkadaşlar. Burası F'ydi. Taban da şu BC. Orta taban tabana paraleldir. Bakın şurası F'ydi. Şöyle uzağa yazmışım. Biraz yakına yazayım. Şurası arkadaşlar F'ydi. Bakın F noktası DB'nin orta noktası. E noktası da DC'nin orta noktası. Bunun uçları orta nokta olduğu için biz buna orta taban diyoruz. Orta taban tabana paraleldir. Paralel olduğu için bu 90'sa kesinlikle bu da 90'dır ve yarısıdır. O zaman ben bu yılana eğer 2A gibi bir şey dersem kardeşim, sen de FE'ye A gibi bir şey diyeceksin.
Bu arada bu yılan 2A olduğu için dikkatli bakın, AE de yılandı. Yani burası da 2A. Sonra kardeşler iyi bakın şu üçgene. Siyahla çiziyorum. Burası arkadaşlar A. Şurası arkadaşlar 2A. Değil mi? Gördünüz değil mi? Bakın şöyle 2A. Yani şu dik üçgeni gördünüz. Bu dik üçgende hipotenüs 2A, dik kenarın bir tanesi A. Sadece 30 60 90 üçgeninde hipotenüs dik kenarın iki katı olduğu için o zaman bu A'nın karşısı şurası kesinlikle arkadaşlar 30'dur. Hatta şurası da arkadaşlar 60 derecedir. Şu şekilde. Ben hatırlayın sorun başında şuranın zaten 45 derece olduğunu söylemiştim. Çünkü neydi? Yılana yılandı ya hani. O zaman hepsi 45 ise şurası 30 sa alfaya da arkadaşlar 15 kalır. Cevabım A şıkkı olur. Evet, görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.